Verip yapar mısınız yoksa seneye yapmaz gene mi söyler bilmiyorum ama. Şimdi bizim Pınarbaşı'ndan bir tanesi bir milletvekilimizi görmüş, demiş selam aleyküm aleyküm selam. Vekilim bizim köyün yolları bozuk, şunları bir yapın deyince hele seçim yaklaşsın hemşerim diyormuş. Şimdi biz öyle yapmayalım. Burada sayın milletvekillerimden burada ben söz istiyorum ki hani Şeyh Edebalı'nın bir sözü var. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Buraya bir sağlık ocağı mı yaparsınız? Hastane mi yaparsınız? Orası size ait artık. Bir de mikrofon gönderelim, sözünü alalım, öyle değil mi? Mikrofonu gönderelim oraya. Bakan Bey'den sözünü alalım.
İşi karıştırdılar.
Alkış çalın adamlara ki getirsin.
İşin zor kısmı da bize kaldı. Şimdi bu kardeşimizin her dediğini yapsak yarın işsiz güçsüz kalır. Hiçbir şey olmaz. Arada döngünün olması lazım. Elhamdülillah şehrimizin hastaneleri her tarafa yapılıyor. Ocakları, sağlık ocakları, ebeler yapılıyor. Otobüsler de her yere gelip gidiyor. Eksik olanlar Allah'ın izniyle bizler, başkanlarımız her zaman tamamlarız. Siz hiçbir zaman kaygı etmeyin. Sen söylemeye devam edin inşallah.
Yok, ben kesin söz istiyorum. Buraya er meydanı, ben kesin dedim, senden de kesin söz isterim vekilim. Vallahi gene de canın sağ ol. Ben elce söyledim ama sen yap yapma burada bir şey diyemem vekilim. Allah razı olsun.